Merhabalar arkadaşlar. Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum Kayseri'den. Arkadaşlar ses Kayseri'den ama videomuz, balkonumuz İstanbul'dan. Hemen onu izah edeceğim birazdan arkadaşlar sizlere. Ee, şurayı e, geçmek istemedim. Aeonium Sunburst benden giden bir Aeonium'dur. Gördüğünüz gibi yerini gerçekten çok ama e, çok sevmiş ve e, muhteşem m, güzellikte olmuş arkadaşlar. Aeonium Sunburst'u kaktüs ve sukulent severler olarak gerçekten hepimiz çok ama çok seviyoruz. Grapto bebeklerimiz arkadaşlar, Japon balıklarımız. E, balıkların isimlerini biliyorum ama söylemeyeceğim burada. <laughs> Çok tatlılar. Ee, iyi de yaşadılar vallahi. Bir ölmediler maşallah. Ölmesinler de tabii ki de. Evet arkadaşlar. E, balkonumuz İstanbul'dan e, Murat Bey'in balkonu. Kendisinden rica ettim balkonundan bir video çekmesini. Bana WhatsApp'tan attı ve ben şu anda ses kaydı yapıyorum. Sizler de bana bunu bu şekilde bir e, ilk olsun ve e, akım başlatmak istiyorum. Diğer e, kanalımda da yapmıştım arkadaşlar bunu. Siz de balkonunuzdan, bahçenizden, e, terasınızdan bana bu şekilde videolar yollarsanız ayrıntıları e, özelden konuşabiliriz. İsterseniz kendiniz merhaba deyip çiçeklerinizi tanıtıp hangi ilde yaşadığınızı söyleyebilirsiniz. İsterseniz ben bu şekilde ses kaydı yapabilirim. Hiç fark etmez. Eğer yollarsanız e, ayrıntıları dediğim gibi konuşuruz. Kanalıma seve seve yüklerim. Evet, bunlar e, melo tohumları arkadaşlar. Kaktüsten e, melo tohumları. Ben de melomun e, tohumlarını almıştım dikmek için ama bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Nereye koydum bulamıyorum. E, bir tane daha bir başka bir ilden arkadaş bir tohum yollamıştı. Bahçe çiçeği tohumu, onu da bulamıyorum. E, bulamıyorum arkadaşlar. O kadar. Evet, balkon gördüğünüz gibi rengarenk. E, küçük bir balkon aslında arkadaşlar ama gerçekten e, biz hobiciler, kaktüs, sukulent ve çiçek seven arkadaşlar olarak küçük mekanları zenginleştirmeyi, güzelleştirmeyi, e, küçük bir e, cennet bahçesinden bahçe yapmayı gerçekten çok iyi e, başarıyoruz. Yani çiçeksiz bir balkon E, gerçekten düşünemiyorum ben. Yani taş, duvar, beton, yani bu şekilde yemyeşil, rengarenk çok güzel arkadaşlar. Biz e, Allah sağlık verdiği süre içinde inşallah bu hobimizden, e, çiçeklerimizden bay olalım, bayan olalım hiç fark etmez. Hiçbir şekilde vazgeçmeyelim lütfen. Onları, doğayı, çiçekleri sevmeye hep devam edelim. Daha sağlıklı günlerde inşallah. Evet, Aynum saksısı, mor saksı gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, buraya özellikle çok fazla güneş alınmadığı için telgraf çiçekleri konulmuş. Ee, telgraf ben çok seviyorum. Özellikle mor telgrafı çok seviyorum arkadaşlar ama e, birkaç defa diktim. E, büyütemedim. Nedendir bilmiyorum ama gerçekten çok fazla büyütmeyi başaramadım. Sonra da satışta isteyen olduğu zaman biliyorsunuz huyumu, hemen söküp satıyorum falan. Hep söylüyorum ya çok pis satıcıyım diye. Evet, e, Arizona e, kaktüs çölümüzdü galiba. Evet, kenarını e, çitlerle yapılmış koskocaman bir emek. E, içinde taşlar, e, kaya görüntüsü verip sanki kaktüsler, yani küçük bir balkonda değil de kendi ortamlarındaymış gibi tamamen <laughs> kaktüs ve sukulentlerin psikolojisini <laughs> rahatlatmak adına yapılan bir ortam arkadaşlar. Ben de yaptım biliyorsunuz kaktüs Arizona çölü balık kasalarına. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani aslında şöyle bir inanışımız var arkadaşlar. Bakın bu bunlar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir inanış var aslında arkadaşlar. Hani saksı kullanımında kaktüslerimiz ve sukulentlerimizde hani sukulentleri biraz daha geniş kaba dikersek iyi olur ama kaktüsleri çok fazla geniş kaba dikilmemesi gibi bir söylenti var. Ha ne kadar doğru bilmiyorum ama hani hep e, dikeceğimiz boyutun bir e, kullandığımız e, saksıdan iki iki santim daha büyük olması gerektiği söylenir kaktüslerde ama biz bu Arizona e, çölünde, e, çöllerinde gördük ki e, Murat Bey ile beraber gerçekten kaktüsler de geniş ortamları e, çok seviyorlar ve çok yayılıyorlar. Evet, Sedum burrito, e, ayı pençesi. Sedum burrito'nun ucunda tomurcuk mu gördüm ben? Pembe bir şey var galiba. Evet, kıymetli vatandaşlarımız, anonsumuz geldi arkadaşlar. İçeride ses kaydı yapmak istemedim. Balkondan biraz kuş sesleri, araba sesleri <laughs> gelsin diye. Çok sessiz oluyor. Tamamen benim sesim, soluğum, nefesim, her şeyim çıkıyor. Bu krasula çok güzel büyümüş maşallah. Benden gittiğinde dokuzluk saksıda e, çok cansız küçücük bir şeydi. E, krasulalar gerçekten Murat Bey'i çok seviyor.
Evet, anonsumuz kısa kesildi Allah'tan. <laughs> Allah belanı versin. Bir gün <laughs> bu anonsu elime geçirip, e, camiye gidip Allah belanı versin korona diye bağıracağım arkadaşlar. Evet. Geniş saksıları, geniş ortamları kaktüs ve sukulentlerimiz seviyor dedik. Buna e, deneyerek görmüş oldum. Yine geniş bir ortamım olsa, yine geniş bir kasam olsa yine kaktüs diker miyim? Evet, dikerim arkadaşlar. Sizler de mutlaka e, denemelisiniz diyorum. Evet, çiçekler, kaktüsümüz, yılan kaktüsümüz. E, galiba Mammillaria o kaktüsümüz, yuvarlak pembe çiçekler açan. Echeveria pulvinatalarımız, bu porselen saksıları bu arada çok aşırı seviyorum ben. Evet, yine bir farklı bir kasaya geçtik. En son Arizona üç. <laughs> Arizona üç. Ee, <laughs> Murat Bey'in boy boy <laughs> güleceğim burada. Ha, çok üzgünüm ama gerçekten güleceğim. <laughs> Boy boy Arizona'ları var ve boy boy da Arizona'ları daha olmaya devam edecek. Bu sukulent yine benden gitmiş. Çiçeğine bayıldım. Ya bu, bu hangisidir, kimdir diye bir türlü hatırlayamadım gerçekten. Yaprağını gördüğüm halde hangi sukulent olduğunu bilemedim arkadaşlar. Evet, e, yine bir Arizona e, kasasındayız. Bu Arizona kaç hatırlamıyorum. <laughs> Galiba bir. Evet, bu bir galiba. Evet, tamamen kaktüs ağırlıklı gördüğünüz gibi. Bu çalı kaktüs benimkisi öldü arkadaşlar köşedeki. Nedendir bilmiyorum ama yaşatamadım ben. Çok seviyordum. Maalesef kaybettim. Evet, kaktüslerimiz, opuntia kaktüslerimiz arkadaşlar. Yine kayalar. Kaya çok güzel yakışıyor. Gerçekten çok güzel yakışıyor. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Yani muhteşem ötesi. Eğer gerçekten yerim, yer sorunumuz olmasa böyle yığınla, kayalarla böyle bu şekilde bütün kaktüsleri bu şekilde dikeceğim yani. Evet, sütun kaktüslerimiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Eline, emeğine sağlık. O arada da sanki bir tane sukulent yerleştirilmiş gibi. <laughs> Kaktüslerin arasında kaktüs ve sukulentler aynı saksıda olur mu? Ee, aslında teknik olarak birazcık e, olmuyor gibi. Yani sukulentler biraz daha suyu seviyor ama kaktüsler çok sulamıyoruz gibi ama e, yanlış bir bilgi olmasın ama oluyor arkadaşlar. Gerçekten suyu dengeli e, verdikten sonra yani olmaz diye bir şey yok, oluyor. Önemli olan gerçekten bitkilerimizi dengeli sulamak.
Özellikle havalar ısındığında toprağın üst yüzeyi kurudu diye çiçeklerinizi, evet bu kasayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Eskitme şeklinde gayet başarılı bir şekilde boyanmış. Evet, farklı bir kasaya <laughs> boy boy <laughs> boy boy Arizonalarımızın e, bilmem kaçıncısına geçmiş bulunmaktayız. Evet, bu muhteşem. Bakın arkadaşlar, litopslar kaktüslerle aynı ortamda. Yani gerçekten burada önemli olan suyu dengeli tutmak galiba. Hani derler ki litopslar suyu e, çok sevmiyor. Hani çay kaşığıyla sulayın falan, böyle söylentiler var. Dediğim gibi ne kadar doğru ne kadar yanlış gerçekten bilmiyorum. O ammak, eforbia ammak, e, soldaki eforbia ammak, sağdaki de yine e, eforbia ammak arkadaşlar. Bu kaktüslerin hepsini ben bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırlıyorum? <laughs> Yoksa benden mi gittiler diyormuşum. Evet, bakar mısınız? Litopslar ve kaktüsler bir arada ne kadar mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Yani yaşayabiliyorlarmış demek ki arkadaşlar. Suyu yeter ki dengeli e, sulamak. Biraz önce yarım mı kaldı bilmiyorum. Bakın bunların e, dün e, kellesi alındı. Aynum Kadergül arkadaşlar. Kelleyi benim Aynum Kadergül'ü kelle alındıktan sonra bir dünya ucu kısmından bebekler verince kendisi de e, büyük bir kıskançlık içerisine girerek e, <laughs> Kadergül'ünün kelleyi aldı. O kırmızı saksıdaki graptolara bayıldım. Keşke benim olsalardı da hepsini satsaydım arkadaşlar. Eğer bir gün Allah kısmet eder de bu balkona gidersem arkadaşlar <laughs> hepsini size satacağım, satışa çıkaracağım. Emin olabilirsiniz yani. Hani e, benim bir hayalim var ya, bütün kaktüs sukulent e, çılgın arkadaşlarımızın elime telefonumu, kameramı alıp kanalım için çekim yapmak için il il dolaşmak gibi falan. <laughs> Bayağı da orada kıvırmaya çalıştım falan. E, evet, e, echeveria, e, Agave. Ha arkadaşlar, e, şeyler, e, videolar hepsi bir gelmedi. on yedi dakikalık bir video. WhatsApp'tan hepsini atamadık. Mailde de atamadık. E, mail yoluyla. Orayı da bayağı bir söyledim. Fatma gülecek yine şimdi, anne nasıl söyledin diye. Bazen gülüyor bana. Mail'le de atamadık arkadaşlar. Ee, bu şekilde parça parça geldiği için bazı bölümler böyle üst üstüne gelmiş gibi olmuş ama rahatsız edici bir görüntü yok. Gerçekten <clears throat> çiçek seven bir insan bu videoyu keyifli bir şekilde izleyebilir. Çünkü e, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Dokunulan her şey Evet, bebeklere bakar mısınız? Keşke benim olsa. <laughs> Ay, keşke benim olsa ama e, olmuyor işte arkadaşlar. <clears throat> Grapto vermez. E, hani Seferoğulları, Tellioğulları, bir de Grapto vermez oğulları vardır ya. Ben uydurdum bunu, biliyor musunuz biliyorum. Evet, bu balkonun sahibi arkadaşlar Grapto vermez oğulları oluyor kendisi. Yani dal, yaprak. Evet. Bu kısımda biraz hmm, eliniz mi titremiş e, Murat Bey? E, yaşlılık. <laughs> Yaşlılık böyle bir şey. <laughs> Ay çok özür dilerim. Powder poflar çok güzel olmuş. Nasıl güzel yerleşmişler powder poflar. Evet, yine e, dolu dolu e, echeveria agaveler. Arkadaşlar, sedum bronzeler. Ben giden sene bütün anaç e, graptolarımı öldürmüştüm ama bu sene Allah'a çok şükür. E, eğer isteyen olup da çıkarıp çıkarıp söküp söküp. O granoviyalara bakar mısınız? Renk değiştirmiş. <clears throat> Çok affedersiniz. Granoviyalar e, kırmızı kırmızı <clears throat> hmm, renkler değiştirmiş arkadaşlar. Kesmek istemedim yayın ama boğazım gıcıklandı. Çok affedersiniz, özür diliyorum. Evet, yine bir dolu e, grapto bebek. Yani en çok sevdiğim görüntülerden bir tanesi arkadaşlar. Graptolar ve yapraktan üretim bebekler. Muhteşem, yani muazzam bir görüntü gerçekten. E, buna da diyorum yani keşke, keşke, keşke benim olsa. <laughs> Evet, Crassula Shrek kulağımız arkadaşlar. Aeonium trikolarlarımız. Bunların da e, kellelerden evet aldım dün galiba. Bugün pazartesi arkadaşlar şu anda. Dün pazardı. Muhtemelen salı günü yüklerim gibime geliyor bu videoyu. Hmm, evet, Aeonium kivilerimiz. E, echeveria Nana Hukumini. Evet, söyleyebildim. Nana Hukuminilerimiz. Çok güzel. Krassulamız. Lutea leş kaktüsümüz. Leş kaktüslerin bir kısmını öldürdü galiba. Bilmiyorum ama hatırlayamadım tam olarak şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir balkon ama her yer saksı, her yer çiçek. Her yer bir dünya sevgi arkadaşlar. Allah'ım diyorum. Yani bazen şükrediyorum biliyor musunuz? İyi ki doğayı, çiçekleri, içime bu sevgiyi verdiğin için sana şükrediyorum diyorum. Gerçekten iyi ki çiçek seviyoruz arkadaşlar. İyi ki kedileri, hayvanları seviyoruz. Evet. Rafa geçtik. Duvardaki bir raf bölümüne. Evet arkadaşlar, krasulamız, Francesca Baldi'miz. Arkadaşlar bu Francesca Baldi benim de e, satlık değil dediğim halde e, büyük bir başarıyla bu Baldi alındı ve benim şu anda bir tane bile Francesca Baldi'm yok biliyor musunuz? Gerçekten yok. Acınacak hallerdeyim. <laughs> Acıyabilirsiniz arkadaşlar bana. O arkadaşlar valla ben iyice kaptırdım kendimi, gidiyorum. Videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sizlerden de bu şekilde videolar istiyorum. Ama güzel videolar olsun. Bakın sonra beğenmez yüklemezsem küsmek yok. Telefonu yan tutuyoruz ve çekiyoruz. Ee, sosyal medya hesaplarım Instagram hesabım Sukuley, Facebook hesabım Leyla Gürsoy parantez Zehra, Facebook grubum Kaktüs, Sukulent ve Çiçek Çılgınları. Başka bir çekimde, başka bir şehrin balkonunda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.